Rıza ehli sükûn ve itminana kavuşturulmuşlardır, kavuşturulurlar. Evet, Müslümanların bir cinsi de rıza ehlidir. Çok yüksek bir mertebedir rıza makamı. Rıza ve teslimiyet makamı. Nedir bu? Allah'ın her kaderine razı olmak. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya hilatü yahut kefen. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Erzurumlu İbrahim Hakkı. Ya neylerse güzel eyler mi? Neylerse güzel eyler. Ey lütfu çok, kahrı güzel, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Bak, Ya Rabbi senin lütfun çoktur. Ey lütfu çok olan Mevla, ey kahrı da güzel olan Mevla, kahrı da güzeldir. Firavun'u kahretmesi ne güzel olmuştur, ne ibret olmuştur. Nemrud'u kahretmesi ne güzel olmuştur. Allah'a şirk koşup dururken, baş kaldırıp yumruk sallayıp dururken, bir müşrikin kafasına yıldırımı indirmesi, kahretmesi ne güzel olmuştur. Yunanlı Uşak'ta Müslümanları camiye doldurup da kapıda elinde meşale, elinde silah, hadi bakalım Allah'ınız sizi kurtarsın dediği zaman, yakacağım şimdi camiyi, ahşap camiyi, kapıdan da sizi çıkartmayacağım, çıkanı kurşunla öldüreceğim, kalan tavan yanıp çökünce kebap olup ölecek, hadi bakalım sizi Allah'ınız kurtarsın dediği zaman, arka kapı açılıp da Türk askeri kapıdan girip de onu kahretmesi ne güzeldir. Olmuş hadise bu. Hadi bakalım sizi Allah'ınız kurtarsın. Kurtaramaz diyor Yunanlı. Öyle derken caminin kapısı bir itilip açılıyor. Türk askerleri deviriyorlar. İşte Allah'ın kahrı da güzel. Ey lütfu hoş, kahrı güzel, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Ama tabi Yunanlı'ya kahretmesine memnun oluyor da Müslüman, kendisinin başına kendisinin anlayamayıp da hoşlanmadığı bir olay geldiği zaman kadere rıza göstermiyor. Bu nedir? Bu hamlıktır. Kadere rıza göstermemek cahilliktir, gafilliktir, hazımsızlıktır, iyi kulluk değildir. Onun için hadis-i kutsi'de Allah-u Teala Hazretleri buyurmuş ki, benim kaza ve kaderime razı olmayanlar çıksınlar benim mülkümden, yarattığım alemden, benden başka bir Rab bulsunlar kendilerine, defolsunlar. Nereye gideceksin? Mülk onun, alem onun, kainat onun.
Ondan başka da mabut yok. Nereye gidecek? Yani kovuyor Allah. Rıza göstermeyeni kovuyor huzurunda. Onun için insanın başına iyi olaylar geldiği zaman tatlıyken iyi ibadet edip iyi Müslüman olup da biraz acılı olaylar geldiği zaman isyan ederse bir insan çok cahillik etmiş olur. Çocuğu hastalanıyor, isyan ediyor. İşi bozuluyor, isyan ediyor. Kendisine bir rahatsızlık geliyor, isyan ediyor. Bir haksızlığa uğruyor, isyan ediyor. Olmadı işte. Böyle kulluk olmaz. Ne olacak? Rıza olacak, teslimiyet olacak Allah'a, Allah'ın hükmüne razı olacak, teslimiyet gösterecek. Böyle olunca insan sükûn ve itminan içinde olur, rahat olur. Ne eylerse güzel eyler, sıkıntısı yok, ondan rahatı yok. Çünkü hiçbir şeyden rahatsız olmuyor ki. O çok güzel bir şey. Bunun misalleri çok, bu lafla olmuyor. Adamın birisinin yolunu kesmiş haramiler. 10-11 tane çocuğu varmış. Çık paraları demişler, para yok. Çoluk çocuk çok ama fakir bir aile. Efendim çık paraları, ne yaptın, yok param bilmem ne. Çocuğun bir tanesi almışlar, öldürürüz bunu. Ya param yok. Olsa veririm, yok. Kesmişler çocuğu, gözünün içine bakıyorlar. Öyle duruyor. Bir çocuğu daha getirmişler, onu da kesmişler. Öyle duruyor. Bir tane daha getirmişler, onu da kesmişler. Öyle duruyor. Haramilerin reisi şaşırmış. Ya demiş, sen ne vicdansız babasın. Çocuklarını kesiyoruz da hoplayıp zıplamıyorsun. Feryadı figan etmiyorsun. Efendim, böyle duruyorsun. Sakin. Ne yapayım demiş. Allah'ın takdiri. Ömürleri bu kadarmış. Bu olayı başıma, alnıma yazan Allah, ne yapayım demiş. Haraminin elinden kılıç düşmüş. Yahu demiş, yaktın beni şimdi. Öyle bir söz söyledin ki yaktın beni. Bunu önceden söyleseydin bu üç çocuğunu da öldürmezdim. O da Allah'ın kaderi demiş. O kadar olacak. Ondan sonra haramilerin reisi de ıslah olacak. O da Allah'ın kaderi. Her şey Allah'ın takdiriyle oluyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bilmem hissedebiliyor musunuz? Bu lafla olmuyor. Yani kadere rıza, palavra ve edebiyat veya şiir veya övünme ve böbürlenme ile olmuyor. Hayatta karşılaştığın olaylardan sarsılmamak, onu takdir edenin Allah olduğunu bilmek, sapasağlam durmakla imtihan kazanılıyor. Evet.
Öyle o insanlar ne olur? Allah tarafından huzur ve sükûne, itminana kavuşturulmuşlar demektir. Huzur ve asayiş içinde telaşsız, bahtiyar yaşarlar.